İyi akşamlar. Karadeniz Gençlik Başıbüyükspor maçı yedi üç sonuçlandı. Yenilen takımdan başlamak istiyorum. Deniz, e, ilk başta öne geçtiniz, sonra mağlup duruma düştünüz. Maç hakkındaki yorumlarınız nelerdir?
Ee, ikinci maçımız. Takım tam oturtturamadık. Birkaç hatamız oldu. Ee, öndeyken geri verdik. Ee, rakip takım çok iyiydi. Bizim hatamızdan dolayı onlar da fırsatları değerlendirdiler. Ayaklarına sağlık, tebrik ediyoruz onları.
Ayaklarınıza sağlık. Şükrü, sen ne demek istersin?
İyi başladık maçı aslında. iki sıfır öndeydik fakat rakip iyi reaksiyon gösterdi. Mağlup olduk. Rakibi tebrik ediyoruz.
Hadi iyi akşamlar beyler.
Alper Bey, siz?
Ne oldu abi maç?
Öncelikle rakip takımı tebrik ediyorum. Onlar iyi mücadele ettiler. Biz geriden geldik. Maçı kazanmasını bildik. Artık takım olmayı başardık galiba. İnşallah öbürkü maçlara da aynı seriyi devam ettireceğiz.
Teşekkürler.
Maçın yıldızı Onur Yalçın'a dönüyoruz şimdi.
Tabii. Buyurun Yalçın Bey. Onur Yalçın.
Rakip takım ilk başta şunu söylemek istiyorum. Çok centilmence bir maç oldu. Arkadaşlar çok centilmendi. Teşekkür ediyoruz onlara. Bize gelirse biz de ilk başta bir rehavete kapıldık. Takımımız iyi, güveniyoruz. Sonuna kadar gideceğiz. Daha da iyi olacağız. Teşekkür ederiz turnuvaya hazırlanan için.
Ayaklarınıza sağlık.